Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kendi yazdığım bir tane özel şarkı. Özel değil, pardon. Bir tane şarkımı okuyacağım arkadaşlar. Çok güzel. İngilizce dün yazdım. Bu benim bir şarkım. Okuyorum. İsmi İngilizce arkadaşlar. İsmi Baby Life Adventure. Çok güzel. Hadi okumaya başlıyorum. Ah, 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 love your baby, 'cause into the blue, round the life so cool. I can dance to Sony. Ooh, ah, dun, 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 my life. Baby cry not, oh, oh, na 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 na. I go to market, buy you in the holiday, ah, ah, ah. I shine in the world, but you dance to the with me, yeah, yes, ready, ready, ready. Say song, oh, ha, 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 ha. And I say my life to the baby adventure. Oh, oh, yeah, my life. No, not sad, sad, no, no, no. Oh, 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 oh. Yeah, hard working day. Oh, oh, la, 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 baby, la, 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 la. You baby, la, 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 ha, ha. La, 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 apple or brick or grapes, I don't know. Concentration, be I concentration you. Ooh, oh, love, yeah, in my life, baby, baby, yeah, that adventure in my world. La, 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 da, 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 da. So, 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 so. Baby, baby, hey, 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 in your and my life in the music games. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. 50 abone olmayı çok istiyoruz. Yeni yeni ilerliyoruz ama size çok teşekkür ederim. Bay bay. İsterseniz birazcık sohbet edelim. Bir daha söylüyorum. Şarkının ismi Baby Life Adventure. Çok güzeldi ama bugün belki ikinci sayfasını da yazabilirim. Arkadaşlar, bayağı fazla bir yazılı arkadaşlar, yani sayfanın sonuna kadar. Size görüşürüz diyordum. Her gününüz güzel geçsin. Her tatiliniz güzel geçsin. Arkadaşlar, benden uzun video istiyorsanız neden söyleyeyim. Her hafta sonu uzun video çekiyorum arkadaşlar. Size görüşürüz diyorum. Hatta bu şarkımı da beğendiyseniz Yani beğendiyseniz çok mutlu olurum. Çünkü bu şey diyeceğim. Ben bunu daha dün yazdım. Kendi şarkım inşallah büyüyünce bir şarkıcı olurum. Aslında daha da fazla doktor olmak istiyorum. Yani öyle. Yani güzel bir amaç yani arkadaşlar. Bunun neresi kötüdür ki? Yani şarkımı beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazmanızı istiyorum. Birazcık da yorumumuz olsun. Neyse. Bye bye. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı ve tatlı yorumlar bekliyorum sizden. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Size çok güzel görüşürüz diyorum. Şarkımı beğendiyseniz yorumlara yazınız. Görüşürüz.